Açılış konuşmasını yapmak üzere ben şimdi Türkiye Basketbol Federasyonu C E O'su Sayın Ömer Onan'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Onan.
Şimdi iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonu için, e, kura çekim için buradayız. E, ben inanıyorum ki çok güzel bir sezon geçireceğiz. E, öncelikle, e, ligimize yeni katılan Süper Lig'e gelen, e, Eskişehir basketbol takımına ve Sakarya takımına başarılar diliyorum. E, onlar da inşallah, e, buradaki on dört tane değerli takımla, e, kıyasıya mücadeleye girecekler. E, bu sene başlamadan önce, e, isim sponsorluğunda gerçekten çok değerli, güçlü bir aileyle birliktelik yaptık. E, ben inanıyorum ki bu birliktelik, e, ligimizin değerini daha da yukarıya çekecek. Hepimizin isteği, hepimizin arzusu bu. E, bütün sezon boyunca, e, centilmence, fair play içinde ve oyuncularımızın sakatlanmadan, e, geçireceği güzel bir sezon olsun. Herkese başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Bizler de Türkiye Basketbol Federasyonu C E O'su Sayın Ömer Onan'a teşekkür ediyoruz. Az sonra fikstürü belirlemek üzere kura çekimini gerçekleştireceğiz. İşte o süreci başlatmak üzere şimdi de Basketbol Süper Ligi Direktörü Sayın Samer Şenbayrak'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Şenbayrak.
Şöyle koyalım.
Hoş geldiniz Sayın Şenbayrak. Az sonra kura çekimine geçeceğiz ama öncesinde yeni sezonla ilgili olarak sizin de görüşlerinizi almak isteriz. Buyurun efendim.
Sayın Başkanım, değerli yönetim kurulu üyelerim, çok değerli kulüplerimizin temsilcileri, basın mensuplarımız, iki bin on yedi iki bin on sekiz Tahincioğlu Basketbol Süper Ligi kura çekimine hoş geldiniz. Gerçekten geçtiğimiz sezonlar gösterdi ki çok keyifli, çok rekabet dolu bir ligimiz var. Bunun örneklemesini yapmak gerekirse on altı takımımızın yer aldığı ligimizde on bir takımımız Avrupa'da ülkemizi temsil edecek. Geçtiğimiz sene Euroleague şampiyonu ligimizden çıktı. FIBA Champions League finalisti ligimizden çıktı. Gerçekten bu basketbol ailesinin Türkiye'ye kazandırdığı önemli bir olgu. Tekrar bu vesileyle yeni sezon için sizleri tebrik ediyor. Hak eden takımın şampiyon olması ümidiyle kura çekimine başlıyoruz. Buyurun.
Evet Sayın Şenbayrak, çok teşekkür ediyoruz değerli görüşleriniz için. Artık fikstürü belirlemek üzere kura çekimine geçebiliriz. Da alfabetik olarak tek tek kulüplerimizi, takım temsilcilerimizi davet edelim sahneye.
Evet, tüm takımlarımızın isimlerinin bulunduğu on altı top sizlerin de huzur. Evet, buyurunuz lütfen. İlk olarak hangi sırada kura çekimini gerçekleştireceğinizi belirlemek üzere Anadolu Efes adına Sayın Dayı kura çekimini gerçekleştirdi.
Gökçe Bey, şu kameraya gösterir misin?
dokuz numaralı topu çekti Sayın Dayı ve az sonra Anadolu Efes dokuzuncu sırada kura çekimini gerçekleştirecek. Banvit'le devam ediyoruz alfabetik sırada. Banvit'i temsilen Genel Menajer Sayın Turgay Zeytingöz geliyor.
Hoş geldiniz. Turgay kameraya göster. Hadi.
altı numaralı topu çekti Sayın Zeytingöz ve Banvit'te altıncı sıradan kura çekimini gerçekleştirecek. Beşiktaş Sompo Japan'la devam ediyoruz. İdari Menajer Sayın Murat Mürtezaoğlu'nu davet ediyorum. Şimdi de sahneye. Buyurun Sayın Mürtezaoğlu.
Hoş geldiniz.
beş numaralı top çıktı Fanus'tan. Beşiktaş Sompo Japan'da beş numaralı sırada kura çekimini gerçekleştirecek. Darüşşafaka Basketbol'la devam ediyoruz hızlıca. Takım menajeri Sayın Ahmet Eran'ı davet ediyorum şimdi de. Buyurun Sayın Eran. Hoş geldiniz efendim, buyurunuz.
Hoş geldiniz. Ahmet Bey kameraya gösterin.
Bakalım Darüşşafaka Basketbol hangi sırada kura çekimini gerçekleştirecek? on üç numaralı top çekildi Fanus'tan.
Teşekkür ederim.
Fanus'tan Fenerbahçe Doğuş'la devam edeceğiz. İdari menajer Sayın Cenk Renda geliyor. İyi sezonlar.
Hoş geldiniz.
Fenerbahçe Doğuş'ta kura sıralamasındaki yerini belirledi. on dördüncü sırada kura çekimini gerçekleştirecek. Sırada Galatasaray Odeabank var. Basketbol Şubesi Genel Menajeri Sayın Ömer Yalçınkaya geliyor.
Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz Ömer Bey. Buyurunuz lütfen. Hayırlı olsun yeni sezon tüm basketbol camiasına. Tahincioğlu Basketbol Süper Ligi'nde süper bir sezon beklentimiz var iki bin on yedi iki bin on sekiz sezonunda ve bir numaralı topu çekti Sayın Yalçınkaya Galatasaray Odeabank adına. Gaziantep Basketbol'la devam edelim.